Birazdan izleyeceğiniz yemeği hazırlamak on beş yirmi dakikadan daha uzun sürmeyecek. Herkese selamlar. Geçen bölümde yaptığımız yemeği çok sevdiniz. Etsiz proteinli kase yapmıştık. Bu hafta da bambaşka tek kişiyi doyurabilecek, kebap severleri, et severleri mutlu edecek ziyafet niteliğinde güzel bir tabak hazırlayacağız. Peki bu tabak nasıl aklıma geldi? Geçen gün evde oturuyordum. Cam şöyle hafif aralıklıydı ve buram buram bir kebap kokusu geliyordu. Bizim evin her yerinde kebapçı var ve o yüzden bu kokunun gelmesi çok normal. Ara ara kebap tabii ki de sipariş ediyoruz ama büyük bir doygunluk ve şişlik hissiyatı oluyor. Vicdan azabı çekmeden nasıl bir kebap keyfi yapabilirim diye düşündüm ve karbonhidratını en aza indirerek harika bir tabak düşündüm. Bugün de onu yapacağız. İçerisinde mezesi, pilavı, şöyle güzel bir şiş köftesi, salatası bile olacak. Bence bir an önce başlayalım. Mizamplasımı hazırladım. Hazırlık oldukça önemli. Hiçbir şeyi tabii ki de doğramadım ama yıkadım. Her şeyi tezgahta. Şimdi yemekleri yapmaya başlayabilirim. Meze olarak humus yapacağız. O yüzden nohutları haşlama suyuyla beraber bir kaseye veya böyle bir ölçü bardağına koyabilirsiniz. Ben hemen içerisine tahin ekliyorum. Kimyonunu göz kararı, artık o kadar çok yaptım ki humusu göz kararı yapabiliyorum. Limonunu da koyuyorum. Yarım limon suyu yeterli olacaktır. Tuzunu da ekleyeceğim. Daha sonra bunu yemekler pişerken şöyle bir bız bız geçireceğim blenderdan. Hiç başka bir kase kirletmeye gerek yok. Her şeyi bunun içerisinde yapacağım. Böylelikle bulaşıktan da tasarruf etmiş olacağım. Evet, bu kenarda beklesin. Bütün sebzeleri baştan hazırlamakla başlayabiliriz. Karnabahar pilavı yapacağım. Bunu da bulgur pilavı yerine çok daha az karbonhidratlı bir şekilde bulgur pilavı tadında yapacağız. Daha önceden ben çat kapıların birinde diyet yemekleriyle ilgili olan bir çat kapıda yapmıştım. Fakat bu sefer içerisinde biber, domates rendesi olacak. Böylelikle tadı gerçekten bulgur pilavına benziyor. Şimdi bunlar ufak ufak doğramaya gerek yok. Şöyle gelişi güzel doğruyorum. Şimdi hemen ben bunları güzelce içerisine koyuyorum. Tek kişilik olacağı için bence bu kadar yeterli. Benim zaten karnabaharım küçüktü. Normal karnabaharın çeyreği, yani genelde orta büyük boy oluyorlar. Çeyreği yeterli olacak bir kişi için. İki kişi için de yarısı. Evet. Gayet güzel oldu. Bunu da hemen kenara alıyorum ocak tarafına. Bunun içerisine girecek malzemelerden ve köftenin de içerisine girecek malzemeleri hepsini doğruyorum. Hatta doğramadan direkt makinenin içerisinde de yapabiliriz. Sadece şu pilav için olanları minik minik doğruyorum. Biberin de uç kısmından. Bunlar tamam.
Hepsi aynı anda zaten pişecek. Bunları da mutfak robotuna koyacağım. Bir de soğanımız var. Soğanın da yarısını kullanacağım köftede. Evet, bunlar tamam. Bir de salata için bir salatalığımız var. Minik. Onu da ortadan ikiye bölüyorum. Tekrar ortadan ikiye bölüyorum. Şöyle ufak ufak doğruyoruz. Çeri domatesleri de doğruyorum. Ortadan ikiye bölmem yeterli. Sebzelerin her şeyi önceden doğrayınca zaten gerisi çok çok kolay bir şekilde geliyor. Hemen halledebiliyorsunuz. Tüm yemekler pıt diye çıkıyor ortaya. Şimdi ben ızgara zeytin kullanıyorum. Zeytin salatası yapacağım. Izgara zeytini daha önce denemediyseniz Yasemin size şiddetle öneriyor. Bayılıyorum. En sevdiğim zeytin. Şimdi bunlar bitti. Salatayı da kenara aldım. Stüdyomuzda bir sürü rondo var. Ama ben sizin için aynı şartlarda <laughs> olmak için yıkayıp geldim. Soğanı da şöyle ikiye bölüyorum. İri kalacak şekilde hemen geçiriyorum rondodan. Evet. Vaktiniz varsa tabii ki bunu elinizde, yani bıçakla böyle ince ince doğrayarak yapabilirsiniz ama vaktiniz yoksa rondodan da geçirebilirsiniz. Kıymamız var. Burada muhtemelen yüz elli gram <laughs> kadar var. Ben biraz ayırdım içerisinden. Fazla çıkacaktır. Fazla çıksa da buzluğa atabilirsiniz. Hiç sorun değil. Şimdi içerisine kırmızı toz biber ekliyorum. Tatlı. Biraz kimyon. Yarım çay kaşığı kadar. Ve pul biber. En sevdiğim. Yeterli bu kadar da. Galeta unumuz var tabii ki. Kebapta normalde galeta unu olmuyor <laughs> ama evde bunu tutturabilmemiz için, şişten düşmemesi için muhakkak yapmamız gerekiyor. Yumurta biraz fazla gelecektir. O yüzden çırpıp yarısını koyacağım. Yani normalde evde yaptığımız köfteyi biraz daha kebap tadında yapıyoruz. Evet, güzel güzel. Şu kalan galeta ununu da koydum. Gayet güzel. Şimdi şişlerimizi getirme zamanı. Şişler, neredesiniz? Şimdi güzelce alıyoruz şöyle avucumuz kadar. Adana kebap yapıyormuş gibi ufak ufak aşağı doğru, yukarıdan aşağı doğru parmaklarımızla yassılaştırıyoruz. Öyle gözüktüğü kadar zor bir şey değil. Tabii ki Adana yapmak çok tecrübe isteyen bir şey ama şimdi bunun içerisinde yumurta var, galeta unu var. Yani onu tutan bir şey var. O yüzden çok çok daha kolay oluyor bu şekilde.
Hemen tavalarımız, tencerelerimiz sıcak zaten. Karnabahar pilavı için zeytinyağı ekliyorum. Biberlerimizi ekliyoruz. Şimdi bunları şöyle bir döndürüyorum. Kapağını da kapatayım ki kolay bir şekilde hemen yumuşasınlar. Köfteleri de atıyorum. Yağımı ekledim. Çok da öyle yağda pişsin istemiyorum. O yüzden peçeteyle şöyle bir güzelce her yerine yaydım. Köfteleri de zaten sıcak. Hemen koyuyorum, cız diye ses çıkacak. Şimdi bunları ara ara çevireceğiz, böyle üç yüz altmış derece döndüre döndüre pişireceğiz. Bunlar da gayet güzel yumuşamışlar. Hemen karnabaharları ilave ediyorum. Karnabaharlar zaten çok çok kolay bir şekilde pişiyor. Yani üç dört dakikada yumuşuyor ve pişebiliyor. üç yemek kaşığı domates rendesi de ilave ediyorum. Süper. Tuzunu, karabiberini koyuyoruz. Hmm, bir de ben kekik ekleyeceğim. Çünkü ben bulgur pilavı yaptığımda muhakkak kekik koyuyorum. Aşırı güzel bir tat veriyor. O yüzden bunda da ekleyeceğim. İlk baştan eklemiyorum çünkü acısını verebilir. O yüzden piştikten sonra ekleyeceğim. Bunu şöyle bir karıştırıyorum. Kapağını kapatıp pişmeye bırakacağım. Hiç su koymuyorum. Şimdi bunları da bir çevirelim. Hı. Hemen pişiyorlar. Sizler pratik köfte misiniz? Kapağını kapattım. Biraz altını açayım artık. Humus malzemelerini bir araya getirmiştik. Şimdi bunu blenderdan geçireceğiz. Tamam. Size ufak bir püf noktası vermek istiyorum. Ee, humus yaparken haşlanmış nohutların kabuklarını soyarsanız çok daha kremamsı ve pürüzsüz bir kıvam elde edersiniz. Şimdi tadına bakalım. Gayet güzel. Şimdi pilavımıza bakalım. Her şey pişmiş, gayet güzel. Böyle tane tane oldu. Dilerseniz biraz daha böyle büyük de bırakıp yapabilirsiniz. O zaman da çok lezzetli oluyor. İçerisine dediğim gibi kekik muhakkak koyacağım. O benim evde yaptığım bulgur pilavı hissiyatını bu kekikle tamamlamış oluyoruz. Hmm, mis gibi koktu. Evet, her şey hazır. Zaten köftenin altını kapattım az önce. Mis gibi piştiler. Böyle üzerinde biberlerin de görüntüsü var. Müthiş gözüküyor. Yememek için zor tutuyorum kendimi. Her şey hazır. Artık tabaklama kısmına geçebiliriz. Şöyle. Bu arada kaç dakika oldu?
On dokuz otuz dokuz.
Sevdim. Evet, hazırlıyorum. Şimdi pilavımızı getirelim. Güzel güzel demlendi. Şiş köfteleri de getirdim.
Üstünden buharlar çıkıyor mis gibi. Pilavı bir köşeye koyuyoruz. Humusu da diğer karşı tarafına doğru. Bana kalsa ben hepsini <laughs> koyarım. Çünkü humus aşığıyım. Salata için hiçbir sos uygulamadım. Şimdi şöyle üzerine birazcık zeytinyağı gezdirdim. Şöyle ekliyorum, ilave ettim. Tabii ki arada artanlar oluyor ama ben size tarifi yazarken tam ölçülü yazıyorum. O yüzden aklınızda bir soru olmasın. Ve son olarak köfteler geliyor. Başrol onlarda. O yüzden ortaya koyuyorum. Şöyle. Süslü olmadan olmuyor. Gerçekten şunun üzerine şöyle hafiften bir kırmızı toz biber koyduk bence. Maydanoz. Şöyle fazla da tabağı kapatmayacak şekilde minik kondurdum. Şöyle bakıyorum da yani bunu tek tabak değil de böyle bir beş altı kişiye yapıp böyle misafir sunumu bile olur. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Ben yemeye başlıyorum. Tabii ki de ilk başta mezeyle başlıyorum. Humus. Kıvamı gayet güzel. Başlangıçlarımla devam ediyorum. Karbonhidrat alma derdiniz yoksa bunun yanına küçük lavaşları böyle üçgen şeklinde kesip tavada da kızartabilirsiniz. O zaman da bu meze ve salatayı doyasıya yiyebilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Ben şimdi sebzeli şiş köfteme geçiyorum. Hmm. Hmm. Ay çok iyi olmuş. Bence en çok merak edilecek olan karnabahar pilavına da geçiyorum. Oo, bir şey değil mi? Acısı çok iyi olmuş bunun. Yeşil biber acıymış şiş köftede. Ben bunu size anlatamam. Sizin bunu gerçekten denemeniz lazım. Hani böyle yabancı kaynaklarda güzel kaseler görüyoruz ya, bowl'lar. Bu kesinlikle Turkish bowl olmuş. Efsane. Ben bu tabağı yiyip bayılacağınıza eminim. Yorumlarda bekliyorum. Bir sonraki tabağımız nasıl bir konseptte olsun? Sizler için her tabağı yapmaya çalışacağım. O yüzden yorumlara muhakkak ne istediğinizi yazın, bekliyorum. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Ben bunu aldım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Siz daha sonra yersiniz. <laughs> Hmm.